Program TED Edirne Koleji'nde başlıyor. Bugün burs almaya hak kazanan öğrencileri, öğretmenlerini ve ailelerini ağırlamaktan onur duyuyoruz. Sizleri TED'li olmak videomuz ile baş başa bırakıyorum.
Fedakarlık nedir? Saygı nedir?
TED Edirne Koleji kurucu müdürümüz Sayın Arzu Aydın'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bugün burada çok anlamlı bir buluşma gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Hepimizin de bu hislerini bizimle paylaştı bazı velilerimiz sözleşme yaparken burada, burs sözleşmesine. O kadar gurur verici şeyler söylediniz ki biz yaptığımız işin Türk Eğitim Derneği başta olmak üzere Türk Eğitim Derneği çatısı altında ne kadar anlamlı bir iş olduğunu aslında sizden duyduk bir kez daha ve mutluluğumuza mutluluk kattı sizden duyduklarımız. Bugün buradaki öğrenciler okulumuzda Türk Eğitim Derneği'nin vizyonu ve misyonu, bu programla ilgili vizyonu ve misyonu doğrultusunda çok güzel kazanımlar sağlayacaklar. Biz buna çok inanıyoruz. Çok yaratıcı, güzel, üretken, inovatif bir program hazırlayacağız size. Bu programdan çok güzel bir şekilde faydalanacağınızı düşünüyorum.
Çoğu yabancı ülkelere aitmiş. Bu okullar başka ülkelerin tarihlerini, başka ülkelerin bilgilerini öğretirlermiş. Yabancı ülkelere ait olmayan okullarsa oldukça azmış. O yıllarda sadece 74 tane ortaokul,
Evet, siz sevgili gençler burada oturuyorsunuz çünkü siz seçildiniz. Burada kıymetli okul müdürlerimiz var. İşte Fen Lisesi'nden, Edirne Lisesi'nden, Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nden, Edirne Sosyal Bilimler Lisesi'nden kıymetli müdürlerimiz, eğitimcilerimiz var. İşte rehber öğretmenlerimiz, müdür yardımcılarımız sizleri seçtiler. Başarınız var. O bir sonuç.
Değil mi? Başarılı sonuçtur.
Ülkemizi aydınlık yarınlara çıkartmak için Atatürk gibi çalışkan, Atatürk gibi ileri düşünceli, hayalleri için tutkuyla çalışacak, hedefli, istekli gençler ve eğitim ortamı gerekir. TED Edirne Koleji çatısı altında geleceğe daha donanımlı, daha yetkin bireyler olmamızı sağlayacak eğitimler alabiliriz.
Biz burs kapsamına LGS puanlarına, her yıl belirlediğimiz LGS puanlarına göre başvurular açarız. Eylül ve Ekim aylarında bu başvurular yayınlanır. Çok değerli okul müdürlerimizin ve PDR hocalarımızın desteğiyle okullarda maddi olanakları yetersiz fakat akademik olarak başarılı öğrenciler bize başvuru yaparak belirli mülakatlardan geçip mülakatların sonunda bizlerle birlikte ailemize katılırlar.
Evet. Gel Beylemciğim, sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Evet, lütfen arkadaşlar. Kıymetli. Hadi bakalım güzelce şöyle el canlı çıkardık.